Abi kesene bereket, Allah kabul etsin. Birlikte sahur yaptırdın bize. Teşekkür ederim abi.
Afiyet şifa olsun canım kardeşim. Allah aşkına nedir bir parça ekmek de. Allah-u Teala bize nasip etti, yedik işte. Şunun şurasında dört tane sahur kaldı zaten. Dört tane de iftarımız var.
Olur mu abi? Senin yanlışı var.
Nasıl yanlışım var?
Yusuf abi Halil haklı. Yani şu an üç tane sahur kaldı. Mesela bu yaptığımız sahur neydi? Ee, çarşambanın sahuru, perşembenin sahuru, cumanın sahuru, cumartesi de arife zaten abi. üç sahur, dört sahur değil yani.
Ya abiciğim Allah aşkına matematik denilen bir şey var. Pisagor adam yüz sene önce çıkarmış onu. Bak mesela bugün ayın kaçı? yirmi beşi.
İyi.
Oruç kaç çeki? yirmi dokuz.
Tamam.
Ne kaldı? dört gün kaldı.
Abi yok yanlışı var. İbani haklı. Bir de ben cüzme bakarım abi. Benim kaç cüzüm kaldı? Üç cüzüm kaldı abi. Üç saat var abi.
Şimdi cüz hesabı mı yapıyor yoksa ay hesabı mı yapıyor?
Abi ben cüzme bakarım.
Abi şimdi sahur.
Yok abi bir dakika. Şimdi siz konuşurken ben de merak ettim, Belçika'ya yazdım. Belçika'da bir arkadaşım var. Di beş sahur altı iftarımız kalmış.
Yani burası Belçika ama burası Türkiye. Yusuf abi üç sahur kaldı Yusuf abi.
Ya kardeşim ne kadar çok abarttınız ya. Geldik dedik ki bir parça ekmek beraber yok Allah rızası için. Kardeşim şimdi çarşambanın sahurunu yiyip yatıyık ya. Perşembenin sahurunu yedik. Gene yattık. Cuma'nın sahurunu yaptık. Gene yattık. Cumartesinin sahurunu yaptık. Gene yattık, üstüne iftarı yaptık. Yani dört sahur dört iftar var.
Yok abi ben cüzme bakarım. Ben cüzme, ben gideyim cüz okumaya.
Ya zaten neye tartışıyorsun? Abi bitti A üç A beş.
Bittiyse yarın tutma Mücahit. Ben gideyim kaleyi cüz okurken dinleyeceğim.
Ne alaka?
Bitti ben. Değilse bitti de bittiyse tutma.
E, ben, ben tartışmayın diye dedim abi A üç A beş.
Yok abi. Değil abi üç bitmiş mi? O zaman tutmayacağım. Sana gideyim kaleyi dinleme bak. Öyle bir şey yok ya.